İki nokta arasındaki uzaklığı bulmak için sağdaki noktadan soldakini çıkartıyoruz. Yani son noktadan ilki çıkartılır. D1'dir. Eksi diyoruz. A eksi 4 olduğuna göre eksi 4'ü çıkardık. 5 bulduk. BE'ye bakalım. E'den B'yi çıkartıyoruz. 3 eksi eksi 2. Bu da 5 çıktı. AB, B'den A'yı çıkartıyoruz. Eksi 2 eksi eksi 4. Bu da eksi 2 artı 4 yapar. Sonuç buradan 2 olarak bulunur. AB'yi yazmak istersek B'den A'yı çıkartırız. B'den A çıktı. X eksi eksi 6 oldu. Eşittir. BC içinse C eksi B olur. O da 10 eksi X olur. Buradan x artı 6 eşittir 10 eksi x denklemi çıkar. X'ler bir tarafa, sayılar diğer tarafa atılırsa x değerini 2 olarak buluruz. X birden küçük diyor. Öyleyse A, B, C şeklinde sıralanacak. AB'yi bulmak istersek B'den A'yı çıkartıyoruz. 1 eksi x olur. Eşittir. BC, C'den B'yi çıkartıyoruz. 7 oldu. Bu ikisi yer değiştirirse x eşittir eksi 6 olarak bulunur. Orta nokta iki sayının toplanıp 2'ye bölünmesiyle elde edilir. İki nokta için. Dolayısıyla eksi 5 artı 13 bölü 2. Buradan 8 bölü 2'den 4 bulunur. Verilen bilgiye göre noktaları sıralarsak önce A geliyor, sonra B, sonra da C. CB uzunluğunu bulmak istediğimiz zaman C'den B'yi çıkarmamız gerekiyor. Büyükten küçüğü çıkardık, pozitif değer çıksın diye. Dolayısıyla 9 eksi x olur. AB uzunluğuna baktığımızda B'den A'yı çıkarmalıyız. B'den A'yı çıkartırsak x eksi eksi 3'ten x artı 3 gelir. Bunun iki katı alınıyor. 9 eksi x eşittir 2x artı 6. Eksi x diğer tarafa geçer. 3x olur. 6 diğer tarafa geçer. 9'dan çıkar 3 olur. 3'e böldüğümüzde x değerini 1 olarak buluruz. Noktaları sıraladığımızda sayı doğrusunda soldan sağa önce A, sonra B, sonra da C geliyor bu bilgiye göre. AB'yi bulmak istediğimizde B'den A'yı çıkartıyoruz. 4 tane x eksi eksi 8 artı 8 olacak. 3 tane de BC. C'den B'yi çıkartıyoruz. 20 eksi x oldu. Parantezleri açalım. 4x artı 32 eşittir 60 eksi 3x. Eksi 3x sol tarafa artı geçer. 7x olur. 60'tan da 32 çıktığında 28 bulunur. X eşittir 4 olur.
Noktaları sıraladığımız zaman soldan sağa ABC sırasıyla gider. AB'yi bulmak istersek B'den A'yı çıkartıyoruz. 2 çarpı dediğimiz zaman 2 eksi x olur. Eşittir diyelim. BC'yi bulmak istediğimiz zaman da C'den B'yi çıkartırız. O da x artı 19 olur. Şimdi parantezi açarsak 4 eksi 2x eşittir x artı 19'dur. X'leri bir tarafa toplayalım. 3x oldu. 19'u diğer tarafa attık. Eksi 15 oldu. 3'e böldüğümüzde de x değeri eksi 5 olarak bulunur. Birinci bileşenler x, ikinci bileşenler y. Sağa 2 birim gidiyoruz. Yukarıya 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5. Şu nokta A noktasıdır. B'ye geldik. Eksi 1'e 3. Sola 1 birim gittik. Yukarıya 3 birim. 1, 2, 3. Şu nokta B noktasıdır. C sağa 4 birim. 2, 3, 4. Aşağıya 3 birim. 1, 2, 3. Şu nokta C noktasıdır. Eksi 2'ye eksi 3. 2 birim sola, 3 birim aşağıya. Dolayısıyla burası D noktasıdır. E noktası 5'e 0 diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Burada Y 0 olduğu zaman x ekseni üzerindedir. Burası E noktası. En sonda 0'a eksi 4 diyor. Burası 0 noktası x için. Y de aşağıya iniyor 4 birim. 1, 2, 3, 4. Şu noktada F noktasıdır.